Sevaba nail olmak için bir toplum olarak, Müslüman bir toplum olarak çok eskiden beri sevgili Peygamberimizin mevlidini kutlaya gelmiştir. Müslüman toplumlar bunu yapmışlardır. Evet, hatta böyle toplantılar yapılarak fakir fukaralar o zaman bu toplantılar mevlid kandilleri münasebeti daha fazla aranır, olunur. Dertliler, hastalar daha fazla aranır, sorulur ve bu kandilleri kutlama münasebetiyle Cenab-ı Allah'tan rahmet verir. Öyle değil mi? Öyle. Evet, öyledir. Bu münasebetle bu kandil kutlamaları esnasında ticaret erbabı olanlar da mallarında ucuzluk yaparlar ki o peygambere saygı sevgiden dolayı. Değil mi? Bunu da yaparlar. Bunlar güzel şeyler değil midir? Rahmet peygamberi olarak gelmiştir. Kardeşlerim, peygamberi anlamak tabii sadece oldu tarihte şöyle şöyle savaşlar yaptı, İslam'ı mücadele etti. Bu değil. Onun derununu içine anlamak lazım. Ondaki olan feyz-i bereketi kavramak lazım. Evet. Bakınız, imkan olacaktır, öyle düşünüyorum. Çünkü zannediyorum bana da fazla zaman verilmemiş. Ama göreceksiniz ki şu ehli kitap niye iman etmiyor? Niye iman etmiyor? İnatlarından dolayı iman etmiyor. Halbuki Tevrat'ta ve İncil'de Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'in mübarek isimleri var. Ve müjdelenmiş, Tevrat'ta da ve İncil'de müjdelenmiş. Ve fakat tabii düşmanlarına karşı savaşta galibiyet alabilmek için öyle dua ederler. Düşman çok zor, zebur, kuvvetli ve çok olduğu takdirde yenilecekleri anlarlar ve dualarını açar, ellerini açar. Ya Rabbi, ahir zamanda göndereceğim Peygamber Muhammed bizi şu düşmanlardan kurtar diye dua ederler. Allah da dualarını kabul eder. Hikaye değil, Kur'an'la sabit. Kur'an'la sabit. Ve muzaffer olurlar Allah'ın izniyle. Değil mi kardeşim? Bu ruhu kavrayabiliyor muyuz? Anlayabiliyor muyuz? Anlamak lazım. Anlatanları dinlemek lazım. Bu feyz ve bereketten istifade etmek lazım. O peygamber ki sağlığındayken, evet, sıkıntıya Sahabenin imdadına koşmuştur. Susuzluk zamanında savaşta susuz kalınmış, küçük bir kırba içerisinde kuyudan su getirmiş, onu kimse kullanmasın demiştir. Çünkü 300-500 asker var. Bir kırba su sorarım size müminler 300-500 kişiye askere yeter mi? Yetmez. Ama Halik-i Zülcelal onun hürmetine yetiriyor. Nasıl? Evet. Kimse dokunmasın diyor. O kurba suyu alıyor. Ondan sonra bir kendisi abdest alıyor. Herkes abdest alsın. Ondan sonra matarasını doldurdu, suyu içerisi karşılasın. 300 kişi, değil mi? Evet, o sudan kullandı daha. Daha belki sayısız kişi yetecek duruma geldi. Kardeşlerim, siz biz hani ilmen öğreniyoruz. Su neden meydana gelmiş? H2 formülü var. İki hidrojenle bir oksijenden meydana geliyor. Yaratan kim? Allah. O istediği için ne yapıyor? Evet, onu yaratıyor, halk ediyor. Mümin kardeşlerim, yani daraldıkları zaman sevgili Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz sebebiyle ashab değil mi? Rahata kavuşmuştur. Rahatlık yüzü görmüştür. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Çok açtım diyor. Evet. Resulullah'ın meclisinde bulunuyordum. Evet. Oradaki kişiler de vardı. Tabi sahabeler var. Birisi bir miktar süt getirmiş. Şöyle süte baktım. Bir yudumda içesim geldi. Ama sevgili Peygamberimiz tabi Ebu Hureyre'nin halinden anlıyor. Bu olay hadis kitaplarımızda nakledilmiş olaylardır. Bunlar hepsi tevsik edilmiş ve vesikalandırılmış sözlerdir. İnkarları mümkün değil. İnkarları kim yapar? İnanmayan insanlar yapar. İslamiyetle alakası olmayan kişiler yapar. Yanlış bilgi sahipleri yapar. Evet, onun için İslam'ı bileceğiz, özümseyeceğiz, anlayacağız, anlatacağız. Sevgili kardeşlerim, bilmiyorum sabırlarınızı taşırıyor muyum? Ama bakınız, orada ne oldu? Ebu Hureyre diyor ki bir yudumda içeceğim süt. Peygamberimiz dedi ki, ilk önce benim şeyim. Kendi mübarek ağzını getirdi, içti. Sağ baştan başlaya gider, herkese doyuncaya kadar içmek üzere içsin dedi. Herkes içti, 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 doydu. İçti, içti, doydu. Yani Ebu Hureyre diyor ki bana gelinceye kadar benim bir yudumda içeceğim sütten nasip olmaz. Ama öyle değil. Allah bereketlendirdi. Ne yaptı? Herkes içti, içti, doydu. Ondan sonra en son hadi gel sen de iç dedi. Ebu Hureyre Peygamber Aleyhisselatü Vesselam içti, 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 doydu. Yani Peygamberimiz de içti. Tekrar içti. Ondan sonra Tası bıraktı, Peygamberin yüzüne baktı. Tekrar iç dedi. Dedi içti. Ondan sonra Ebu Hureyre diyor ki, o kadar doydum ki, şunlar ne demek kardeşlerim biliyor musun? Şunlara bak. Onlar. Parmaklarımın, tırnaklarımın ucundan doyduğumu, yani üstüne çıktı doyduğumu hissettim buyuruyor. Ebu Hureyre böyledir. Böyledir. Evet. Bunlar Allah Resulüne ikram olunan mucizelerdir. Öyle olduğu halde men bendeyi Kur'an'a meger anda, men haki Muhammed Muhtar Mevlana diyor. Dünyada gelmiş geçmiş olan ne kadar veli varsa, onun yolunda olan ne kadar ilim, ulema sahibi insan varsa hep onun eseri. Hep Kur'an eseri. Hep Resulullah Aleyhisselam Efendimiz'in eseri. Ve sor kendine, ben de öyle bir eser olmalıyım. De kendine, diyelim kendimize, bu gece hürmetine diyelim. Onlar da yiyen içen insanlardı. Ama öyle tabi oldular ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e Mevlana oldular, Yunus Emre oldular, Abdülkadir Geylani Hazretleri oldular. Değil mi? Oldular, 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 oldular. Hacı Bayram Veli oldular, oldular, oldular. Ve dünyada bir iz bıraktılar. İz bıraktılar. Hala onların yadı anılmaktadır. İşte dediğimiz gibi onu anlatmak o bakımdan çok zor. Çok zor. Çok zor. Mümin kardeşim, yemeğci kardeşim, hanımefendi, beyefendi. Yani azlığınız bana güç veriyor. Ben hep az cemaatlere konuştum. Hep öyle oldu. Benim kaderim. Hep öyle oldu. Ve zaman zaman da tepki aldım. Kaç kişiye konuşuyorsun. Duvarlara söylüyorsun. Yani böyle bir tepki almadım da bana bakışlardan hep onu seyrettim. Hep onu seyrettim. Hep bizim de kaderimiz var. Ne yapalım? Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Ama size eğer ki ben burada bir kardeşime, bir başka kişiye, beni dinleyin, dinleyicilere bir mesaj Kur'an'dan iletebiliyor, onların gönüllerine aktarabiliyorsam kendimi bahtiyar hissediyorum. İnşallah aktardığımı da olur. Her şey Allah'tan. Tesiri de hasıl eden Allah. Evet. Hani eskiler yazı yazarken demişler ki, yazı yazarken diyorlar ki, kitap yazarken, sen bakma, sen kalem olarak bu el benim elim, A'nın eli benim eli ama Bunu yazdıran aslında Allah'tır diyor. Allah, yazdıran Allah, söyleten Allah, sildiren Allah. Evet, o bakımdan demek ki Allah diyen de pişman olur. Peygambere uyan da pişman olur. Onun yolunda ölen evet, mutlu bir insandır. Ki o müjdeyi hep gönüllerimizden duyalım. Peygamberimizi sevelim ki onunla beraber şefaatinde de onunla da beraber olalım. Değil mi? Sevgili Peygamberimiz bizi uyarıyor. Ehibbül Arabe min selâs. Leenni Arabi vel Kur'an Arabi ve lisan ehlil cenneti fil cenneti Arabi. Ne demek bu? Arap'ın üç hasletinden, üç özelliğinden dolayı seviyor. Nedir o? Ben Arap kavminden gelmiş bir peygamberim. Sonra, evet, sonra Kur'an'ın dili de Arap'tır. Bundan dolayı seviyor. Ve sonra müjdeler ülkesi, bak geliyor. Cennette ehli imanın cennete girdikleri, kullandıkları dil de Arap'tır. Orada Cenab-ı Allah selamun kavlen min Rabbir Rahim. Size Allah'ın selamı var ey müminler diye hitap ediyor. Allah bizlere buyursun. Buna nail misiniz? Memtazul yevme eyyühel müslimun. Ondan sonra diyecek Cenab-ı Allah, ey mücrimler, günahkarlar, siz şöyle bakın benim selam verdiğim insanlardan, kişilerden mutlu müreffeh, mesut bahtiyar kişilerden şöyle bir ayrılın bakalım. Onlar o tarafa ayrılacak. Onlar evet cennetlere kurulacaktır. Dedik ya sevgi, muhabbet vurgusu. Sevgili Peygamberimizin peygamberliğini dağlar taşlar bile tanımış. Dağlar taşlar. Sevgili Peygamberimiz diyor ki, İnni a'rifu haceran fî Mekke ev şeceran fî Mekke. Bir taş veya bir ağaç bilirim ki bana daha peygamberlik gelmedi. Ne zaman onun yanından geçersem, geçerken bana Esselamu aleyke ya Muhammed ya Resulallah. Allah'ın selamı senin üzerine olsun ey Muhammed, ey Allah'ın elçisi diye bana selam veriyor. Dağlar taşlar tanımış. Ey kardeşim veya ey kardeşler, ey insanlar, sizler tanımasanız neye yarar? Zararınız olur. Evet, dağların taşların tanıdığı o peygamberi tanımamak, anlamamak da çok, evet, bedbahtlık olur. Cenab-ı Allah Celle ve Ala Hazretleri Peygamberimiz ne zaman daraldı, evet, inkar edenler onu ne zaman sıkıştırdı, o zaman hemen imdadına yetişti. Sana Allah'ın peygamber olarak seni gönderdiği şahit olmak.
Sonra meleklerin şahit olması, sonra inanan Müslümanların şahit olması kafi değil. Evet, kafidir. Kafidir. Bunların hepsi cevap. O halde canı gönülden Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'in getirdiklerine bağlı olalım, bağlı kalalım, bağlı olarak ölelim ki mutlu olalım. Kardeşlerim, tabii ki burada başka programlarda icra edildi. Sevmekten bahsettim de. Onun hayatında olmuş bir olayı çeşitli insanlardan, arkadaşlarımızdan, meslektaşlarımızdan, hoca arkadaşlarımızdan, Allah onlardan razı olsun, dinlemiş olabilirsiniz. Ben bilmiyorum, alıntı yapmadım. Ben esas benim merkezim kitaplardır. Sahih Buhari, Müslim, Ebu Davud vesaire hadis kitapları. Yani Peygamber sözlerinin olduğu, sahabenin anlattığı olaylar. Siz bilir misiniz Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Mekke'den Medine'ye göç etti. Her cuma günü ashabına evet hutbe irad ediyor, nasihat ediyor. Ve tabii hutbe irad ederken bir kütüğe dayanarak zaman zaman da ayakta kaldığı için ona yaslanarak, ondan hani istihane ederek diye, yani yardım alarak, değil mi? Yorgunluğunu gidermek için ona dayanır idi. Dayanır idi. Ne oldu? Günlerden bir gün birisi Müslüman oldu. Çok iyi bir marangoz. Bu tahta işlerinden anlayan kişi. Sevgili Peygamberimiz ona dedi ki, sen iyi bir marangozsun, bana bir iyilik yap. Nedir o? Bana bu Müslümanlara, ashabına sohbet etme esnasında yani birkaç basamaktan ki onları da göreyim. Yüz yüze olayım. Bu odur işte müminler. Bakın ben size arkamı dönerek konuşsam neye yarar? Müslüman o. Yüzüne bakacak, konuşacak, görüşecek. Arada perdeler takacak. Arada fıstıklar, hadis bakacak. Bu odur. Peygamberimiz Aleyhisselam bir mevzudan bir mevzuya geçiyorum da onun getirdiği her şey derdimize ilaçtır. Her şey derdimize ilaçtır. Buyuruyor ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz, karşılaştığınız zaman bir de o bir selam, selam ile başlayın. Ondan sonra kelam, ondan sonra hal sorabilirsiniz. Ve size bir şeyi gösterip başka hadiste bir şeyi inkar edeyim mi? Bir hususa emanet edeyim mi? Onu yaptığınız zaman sevişirsiniz. Aranızda muhabbet artar. Kin zayi olur kalkar. Hep selamı verin.
Hep şu selam verin. Hep şu selam verin. Hocam bir şey okudum, ne o? Sevgili Peygamberimizin bize aranızda selamı yayın. Selamı aranızda yayın. Selam verin. O zaman yuzhibul gille ankum. Sizden evet bu selam var, ki, haset gibi böyle düşmanlıklar kalkar. Kaç parçaya ayrılmışız? Ben söylemiyorum. Evet. O bakımdan demek ki bunlar yerine getirir. Yüz yüze kaldık. Geldik selamdan sonra mümin birbirlerine el ele verip müsafaha yapar ise evet ne güzel sonbaharın, evet o ayında ağaçların sarı sarı yaprakları güzel bir sesle pıtır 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 dökülür ya, öyle döküldüğü gibi o iki müminin de günahları dökülüyor. Beni duyuyor musun kardeşim? Beni duyuyor musun? Peygamber o haber veriyor, böyle bekliyor. İşte bu İslam budur. İslam budur. İslam terör değildir. Can alan, öldüren, kan akıtan değildir. Zorla sen de benim dinime iman edeceksin diye silah dayatarak imana zorlayan din değildir. La ikraha fiddin. Dinde zorlamak yok. Dinin güzelliğini bizim yaşayışımızı gördüğü zaman karşımızdaki kişiler, iman etmeyenler, onlar imana böyle gelir. Kur'an'ın güzelliğini gösterirse, sevgili Peygamber nurlu hayatının güzelliğini gösterirse böyle gelir. Dün kardeşimiz bir mevzudan bir mevzuya geçtim ama herhalde faydalı bir husustur. Şu kütük olayını size anlatmadan geçemiyorum. Kütük olayını anlatmadan geçemiyorum. Şöyle tekrar hatırlıyoruz. Sevgili Peygamberimiz, evet, o kütüğe dayanırken yaptığı bazı nasihatleri, konuşmalarını marangoz yapmış, getirmiş Peygamberimiz. O kürsüden, evet, o kürsüden ashabına yüz yüze, değil mi, karşılıklı olarak. Bu bir iletişim. Arada iletişim. Kalplerden kalplere bir yol var. Minel kalbi ilel kalp tabii ki. Kalpten kalbe yol var. Evet. O dayandığı kütüğü de şöyle bir kenara koymuşlar. Orada duruyor. Evet. Bir cuma günü sevgili Peygamberimiz hutbe irad ediyorlar. Evet, hutbe irad ediyorlar. Şimdi bakınız bir ses işitildi. Çok uzakta değil. Evet, hemen yanı başında olan kütükten Nasıl bir ses? Raviler diyorlar ki, yani birkaç aylık deve yavrusunun hani annesinden ayrıldığı gibi böyle bir böğürtü, ben onu tarif edecek, işte böyle anlatabiliyorum ancak, böyle bir inleyişle o küçükten bir ses işitti. Niye inledi? Niye ağladı? Hocam sen nelerden bahsediyorsun ya? Böyle olacak iş midir bu? Olacak iş, iman işte bu noktada ne diyor? Bu iş Allah'ın emir müsaadesi. Demek o işlerde oluyor. İstemekle olmaz. Ben anlıyorum, anlatabiliyor muyum bilmiyorum. Evet, bir inleti işittim. Mescid tıklım tıklım dolu. Haberini de veriyor sahibi. Yani yüzlerce sahabe mutluydu. Hepsi kalktı bakıştı ne oluyor? Sevgili Peygamberimiz hemen anladı. O hutbesini yarı etti. Onun o şekilde ağlayıp halinde inleyerek, evet ağlamaklı vaziyetini indirmek için, onu rahatlatmak için indi. O küpü sıvazladı ve ondan sonra onun da evet inlemesi bitti. Size bu olaydan, bu mucizeden bir pay çıkartmak, bir ders almak düşüyor. Nedir o? Evet, velev ki bir odun parçası, bir kütük parçası bile olsa, sevgili Peygamberimizle bir yakın temas halinde olmuş, ama ikinci bir mihraba tahammül edememiş, hayvanın tahammül olmamış. İnlemiş, bunun izahı. Belki meselesi ona göre çıkartabilirsiniz. Kardeşlerim, çok uzatmak istemiyorum ama bazı hususlar var ya, onları da size söylemeden geçemeyeceğim. Dedim ki daha önce de Tevrat ve İncil'de geleceği müjdelemiş olan peygamber, Kur'an-ı Kerim'de, Bakara suresinde, En'am suresinde, Araf suresinde, Şuara ve Ahkaf ve Saf surelerinde Tevrat'ta ve İncil'de sevgili Peygamberimizin müjdelenmiş olduğunu açık olarak Cenab-ı Allah bize buyuruyor, haber veriyor. Dünyada kelamların en üstün, en doğrusu hangisi? Kur'an-ı Kerim. Değil mi? İnne asdakal kelam kelam. Kelam olan Kur'an-ı Kerim sözlerin en doğrusudur. Hiç onda şüphe etmek, yalan diye düşünmek bir Müslümana yakışmaz. Böyle düşünen kişiler İslam'dan iade olur. İslam'dan ayrılır. Onun için Sonra sevgili Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'in hadisleridir. Bakınız, Bakara Suresinde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'in evet, Tevrat ve İncil'de gelişi, orada da mevcut olduğunu evet, şöyle haber veriyor. O, dua ile istenilen bir peygamber. Az önce anlattım. Harplerde muazzam düşman ordusuna karşı galibiyet tanımın istenmesi için sevgili Peygamberimizin adı kafi geliyor. Sadece ahir zaman da göndereceğim Muhammed'dir. Denince Allah kabul ediyor. Aziz kardeşlerim, işte Bakara Suresinin 129. ayeti. En'am Suresi 20. ayet-i kerimede Cenab-ı Allah kendilerine kitap verilenler onu en yakın evlatlarını tanıdıkları gibi tanımaktadır. En yakın çocukları. Tanıdıkları gibi tanımaktadır. Rabbimiz buyuruyor. Değil mi? O inkar edenler kendi çocukları kaç tane? Erkek mi kız mı? Adı nedir? Yaşı nedir? Onu tanıdıkları gibi sevgili Peygamberimizin nasibiyetini, sıfatını, özelliğini, güzelliğini Tevrat'ta İncil'de buluyorlar. Ama ne zaman ki geldiler, geldi Peygamberimiz inkar etti. İnat ile inkar etti. Dediler ki bu çıksa çıksa Yahudilerden çıkardı veya şu milletten çıkardı, dediler inkar etti. Kur'an böyle diyor. Evlatlarını tanıdığını onu tanıyorlar. Araf suresi 157. ayet-i kerimede Ümmi peygambere tabi olurlar, onun da vasıfları Tevrat ve İncil'de yazılı. Evet. Tevrat ve İncil'de yazılı. Sözlerin en güzeli Kitabullah. Rabbimizin sözü. La tuhliful miyad. O vaadinde hulfetmez. Yalan. Yani vaadinde hulfetmez. Ona yakışsa o Rabbul Alemin'dir. Dikkat et, gözünü açın. Evet. Kim konuşuyor, kim haber? Değil mi kardeşim? Evet. Müslüman haberi dinleyelim. Sonra Şuara suresinde 2, 196. ayetlerinde ve 197. ayette Beni İsrail alimlerinin onun ayetlerini yani özelliklerini, işaretlerini bildikleri Şuara suresinin 196. ayet-i kerimesinde, evet, 196-197. ayet-i kerimesinde bildiriliyor. Ahkaf suresi 110. ayette Beni İsrail'e gelen peygamberlerin aynısı bir peygamber gönderileceği hususu ki bu da peygamber aleyhisselam. Saf suresinin